Dostlar hamınıza, mən Uğur. Bugün sizlerle birlikte belə bir futbol oyunu oynayırıq. Hemen kanala like atıp abone olmaq yadınızdan çıxmasın. Oynayaq ondan göstərir. Həm də sizə bir sual vereceğim. Ronaldo mu Messi mi? Yorumlara yazın. Mən Ronaldo zaten burada da Ronaldo koymuşam. Çünkü Uğur diye oyuncu yok. Keşke olsaydı. Onu koyardım. Əsl Ronaldo. <laughs> Çünkü Ronaldo 11'si bilirsiniz ki 7 nömrədir Ronaldo. Bak. Oha. Mükəmməl bir pas imza attı. 18. Burada mən atarsam kral kim vurdu, kim adı kim? Bilmem. Adı bilinmez uşaqmış. Çox qəşəng bir at. Silahla sizi ağzınızı burnunuzu kıraram deyir Ronaldo. Ona şık şık bam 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 bam. Evet. Atada ayakkabılar satlar çıxdı. Götürək. Aha, adamımıza ataq. Həm də adamımız bu 18 nömrəli. Mən sakalsız idi Ronaldo. Hə, Ronaldo sakalsız. Ama qalın istəmirəm, belə olsun. Başqa istəmirəm. Başqa yoxdur. Evdə. <laughs> Nə alaka? Belə bir pas versəm keçməzmiş. Niyə keçmir o pas? Niyə keçmir o pas? Baxın, mükəmməl pas necə keçmir? Heh, bu keçsin. Şık şık. Let's go baby, let's go baby, let's go baby. Allah. Bu kapısı her şey tutuyor. Önüne attı gidiyor. Ronaldo, Ronaldo. O belə ver. Al Uğur'a vereyim. Uğur sen de pastan geri çekilir tamam. Sende de günah var. Ronaldo, Ronaldo saçlı. Ronaldo ile Uğur'u karıştırdım biraz.
Dostlar, PES video, futbol videolar gelsin. Telefonda yok. PlayStation'da futbol videoları istiyorsanız yorumlara 100 like gelsin. İstiyorsanız o da size bağlı. İstiyorsanız çəkə bilərik. Alo, nə də bir gol. <laughs> Hayatımda elə bir gol görmədim. Bir də bunlar atacaqlar. Ronaldo uzaqdan bir gol atdı. Dostlar, həm də Ronaldo'nun rovaş ataklarını görmüsünüz. Ay, Ronaldo. Messi yaxşı oynayır ama Ronaldo da bir başqadır dostlar. Yəni adam rovaş atadan başqa heç bir işi yoxdur. Da la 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 la. 90 dəqiqədə bitmirdi. Yoxsa bu oyun xarabdır. Antrenman. Bak. Abim. Hayda. Abi. Hayda. Abi bu bu. Dostlar, bu çox çətin. Alar da necə qalanır? Heç elə. Ayda. Mən indi necə atacağam? Bir gəl 5, 35. Allah şey geldi. Ayda. Ay şey geldi. Şey geldi. Ay. Allah şey geldi. Bam. Az kalmıştı alırdı. Az ah. Gol! Gol! Mükemmel. Nice stranger. Baby. Allah necə tuttun? Sual verə bilərəm. Hələ. Tut, tut oyuncu. Bax, dəydi yəni. Ayda. Yox, necə atdım o qolu mən? Oo! O necə qol?
Mükemmel bir gol değildi dostlar. Ha, bu gol, o gola neçə like gələr? Ya da abone. Mükemmel vurdum dostlar. Mükemmel. Hop, belə ver. Bu da bekar bekar gəzər, özü forvet xəbəri yox. Ama Ronaldo rövaşataqlarda iyi bilər. Bak. Lak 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 lak. Dışarı ne? Çölə necə oldu ya? Vuruş. Allah! Vuruş necə çöl oldu? Tez tez. Let's go baby. Let's go baby. Söyle. Söyle. Bu Kylian Mbappe. Max Kylian Mbappe. Al. Offside necə? Hocam offside değil ki. İndi qırdan sen Allah Allah. Offside değil mi? Değil. Değil mi? Daha da offside değil, xəbərim yoxdur. Offside nədir bilirəm amma nə vaxt olmur. Ona görə nə vaxt olursa olsun, işimə gələrsən. <laughs> Bir şey demedim. Bir şey demedim. Ağzımın payını vererek vur adam. Su. Su. 2-0 yani. Qazanmağı başarırıq. Let's go. Bu iki maçtan, bu iki futbol yarışından sonra videoyu bitirək. Baş vurur. O ne de vurur? O ne de vuruş oğlum? Ulan ne tez bitti. Ama mükemmel vurmadım. Ben de mükemmel vurdum orada biraz. Gördün, təzə şey geldim lan. Baxmamadım tez. Sakal istemem ben. Ah, topuzu. Adamı yandıracağıq. Her yeri yandıracağıq. Parıl parıl yandıracağıq. Yani ne alaka? Çok çok bilgili bir şey mi? Bilgili değil.
Oho! Gördünüz. Gördünüz dostlar. Krallarım benim. Mükemmel bir ya. Ben mükemmel deyirəm dostlar. Çox qəşəng. Al onu. Oh my god. Gol olsaydı gerek dostlar. Burada, buradan. Hile. Hile var, hile var, hile var, hile var. Hile var. Na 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 la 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 ba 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 le le la ba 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 ne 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 ne. Bu oyun çok sınır. Hırs xarab elədi. Bax, qalx. Amma qəşəng bir oyun deyə bilərik. Siz nasıl düşünürsünüz? Qəşəng oyun mu, pis oyun mu? Bax, mən belə qal atıram qaqa. Çox uğraşmaya gerek yok. Çox uğraşmaya gerek yok. Allah yavaş yavaş. Adam gol yedi. O ne oldu? Ama gol atamadım 5 saattir. Bu da oldu. Ronaldo olma vaxtı. Allah bu necə qal? Mən o ulduz almadan yamayacağım. Vur. Kral! Kralsa kral baby deyirəm. Kral kral. Adamın dibisən dibi. Türklər demişlər. Hayda hayda hayda. Gol! Mükemmel bir baş vuruşu var. Neyse dostlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda ve diğer günlerde görüşürüz.